Akşam saat yedi sekiz civarıydı. Ben e, her akşam çocuğumu yürüyüşe çıkarıyorum, özel çocuk olduğu için. E, köpek ve kedilerden çok korkuyor, yani alışması için çıkarıyordum. Ondan sonra orada e, bir tane köpek var ama hep dışarı salınıyor. Ben bir çok kez rica ettim hani bayandan, abla çocuğum özel çocuk, hani e, köpeklerden çok korkuyor, içeri alabilir misiniz diye.
on üç Haziran'da Belediye Sitesi Mahallesi Tünelüstü Sokak'ta yaşanan olayda otuz üç yaşındaki Burcu Kaya sosyal hayata alıştırmak istediği sekiz yaşındaki özel gereksinimli kızıyla birlikte yürüyüşe çıktı. Kedi ve köpeklerden korkar kızını bu yıl ilk kez dışarı çıkardıklarını belirten Kaya, daha önce de aynı güzergahta karşılaştıkları köpek nedeniyle köpek sahibinden hayvanı bağlamasını rica ettiklerini ve bu şekilde geçtiklerini söyledi. Olay günü yine benzer bir talepleri olduğunu, M Ç'nin hakaret içerikli sözlerle karşılık verdiğini ifade etti.
E, içeri alıyordu. Ondan sonra biz tekrar yürümeye başlayınca köpeği tekrardan salıyordu. O gün e, kuzenim, kardeşim, kuzenimin çocuğu, küçük, ben, beş kişi tekrardan yürüyüşe çıkmıştık. E, köpek yine salıktı. Onun isimli bayan işte karşıdan hafif de bayağı bir mesafemiz var. Yaklaşarak e, yalnız dedi çocukların elindeki dedi çıralarla dedi köpeği vurmasınlar dedi.
Yaşadıklarını anlatan Burcu Kaya, her akşam çocuğumu yürüyüşe çıkarıyorum. Özel çocuk olduğu için köpek ve kedilerden çok korkuyor. Alışması için çıkarıyordum. O gün yine yürüyüşe çıktık. Kadın karşıdan yaklaşarak çocuklar elindeki çıralarla köpeğe vurmasınlar dedi. Bu sırada çocuklarla beraber köpeğe otuz metre mesafedeydik zaten. Kuzenim de çocuklardan biri özel gereksinimli, biri küçük, çocuklar korkuyorlar dedi. Kadın sinirlendi, bağırmaya başladı. Sonra da sizin gibilerden zaten böyle çocuklar çıkar, kromozomu eksik insanlar dedi. Ağza alınmayacak hareketler etti. Üç kişi tutmaya çalıştı. Biz de uzaklaştık, polisi aradım. Eşim de oradaydı. Çocuğumu alıp uzaklaştım dedi.
Kuzenim de oradan biri dedi zaten özel çocuk, biri dedi zaten küçük. Onlar dedi köpekten korkuyorlar dedi. Ondan sonra biraz kadın şiddetlenmeye başladı. E, susmadı. Ondan sonra e, eksi sizin gibilerden böyle çocuklar doğar. Özel çocuğum var. Hani deyince sizin gibilerden dedi zaten böyle çocuklar çıkar. Kromozomu eksik insanlar falan dedi. Bayağı hakaretler etti bize. Ağza alınmayacak hakaretler. Sonra bunu üç kişi falan tutmaya başladı işte bayanı. Biz oradan uzaklaştık. Ben polisi falan aradım hani. Polis geldi. Ee, daha sonra e, polis gelince o sırada eşim de oradaydı. Ben sonra çocuğumu alıp uzaklaştım bu olaydan sonra.
Olay sonrası tartışmaların yaşandığı yere gelen Ergin Kaya ise karşı tarafın en azından bir özür beklediğini, olay sonrası tartışmaların yaşandığı yere gelen Ergin Kaya ise karşı taraftan en azından bir özür beklediğini ancak hakarete uğradıklarını belirtti. Kaya yaşananları şöyle aktardı.
Onlardan şunu beklemiştim. Ya e, arkadaş kusura bakmayın, biz böyle bir hata yaptık. E, bundan dolayı hani özür dileriz, böyle bir kelime kullandık deseydiler e, benim için gerçekten hani olay orada kapanırdı. Ama ben oraya gittiğimde ben söyledim, dedim ki e, ya dedim kromozomu eksik çocuk kimdir e, derseniz dedim E, kim söyledi derseniz dedim. Melisa Çetin oradan ben söyledim diye atıldı zaten direkt. E, dedim ki bir köpeği dedim bağlayıp dedim yani bir huzur sağlayamadınız mı dedim. Ben dedi köpeğimi bağlayacağım ama dedi sen dedi git evinde dedi çocuğunu bağla dedi. Ben bunun üzerine dedim ki tamam e, hani eğer buysa dedim hani benim duymam gereken cevap buysa dedim gerisini dedim adli mercilerde beraber dedim hallederiz, hiç sıkıntı yok dedim. Zaten o konuşmanın ardından da polisler geldi. Polislere durumu anlattık. Dedim ki böyle böyle ben dedim bu vatandaştan dedim şikayetçiyim dedim. E, gittik karakola şikayetçi olduk. Sağ olsunlar yardımcı oldular. E, ondan sonra e, adliyede e, işlemlerimizi tamamladık. Bundan sonra tamamını adli mercilere bırakıyoruz. Adaletimize güveniyoruz.